Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyorum. Ama bugün yine sohbet de oynamaya çalışacağım. Sohbet falan. Bu arada bir yorum var. Neyse. Kimse yok. Bir şey diyeceğim, kimse yok. Kendi kendime konuşuyorum ben. Bir saniye, hemen kulübe yazacağım. Ha, şimdi oldu. Ben kendi kendime mi konuşuyorum şu an? Ben bekleyeceğim. Alo. Evet, yine canlı yayına geçtim. 2 dakikalığına geç bir şey oldu. Neyse. Şöyle. Şunları da açalım. Tek hesaplaşma. Mortis, Dynamike. Dynamike.